Merhabalar arkadaşlar, A bir kelime listesi serimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden altmış birinci kelimemizden devam ediyoruz. Auf der Straße, sokakta, yol üzerinde anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Die Kinder spielen auf der Straße. Çocuklar sokakta oynuyorlar. Burada bilinmesi gereken kelimelerimiz spielen oynamak, die Straße sokak, cadde, yol, das Kind çocuk anlamına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar das Kind çocuk demek, die Kinder çocuklar anlamına geliyor. Burada kelimemizin çoğul hale geçişini görüyoruz. Çoğula geçtiklerimizde, çoğula geçişlerde arkadaşlar kelimelerin artikelleri çoğul die artikeli oluyor ve kelimelerin yazılışı da değişebilir. Burada gördüğünüz gibi Kind, Kinder şeklinde yazılmış. Dikkat ettiyseniz die Kinder da arkadaşlar çocuklar anlamına geliyor ve spielen oynamak fiilinin burada çoğula göre çekimini buluyoruz. Nerede oynuyorlar? Auf der Straße, sokakta. D'den çıkarabiliriz. Bir bulunma durumu görüyoruz. Bulunma durumlarında dativ kullanıyoruz. Straße'nin artikeli arkadaşlar die. Die de dativ durumunda D'ye dönüştüğü için bundan dolayı auf der Straße şeklinde yazıyoruz. altmış ikinci kelimemiz auf Wiedersehen, görüşmek üzere, güle güle anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz auf Wiedersehen, görüşmek üzere, güle güle, bir kalıp olarak ezberleyebiliriz. Eğer telefonla bir vedalaşma yapıyorsak auf Wiederhören şeklinde kullanabiliriz. altmış üçüncü kelimemiz auf, in üstünde, in üzerinde, d'da anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Wie heißt das auf Deutsch? Bunu Almanca'da nasıl dersiniz? Yani bu nasıl adlandırılır Almanca'da? Heißen adı, ismi olmak anlamına gelmek. Wie nasıl anlamına geliyor. Burada örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar wie nasıl yani W-Fragen sorusunun cümlenin başına alınarak arkadaşlar ve ardından fiil getirilerek soru cümlesi oluşturulduğunu görüyoruz. Normalde Almanca'da fiili cümlenin başına koyuyoruz ama W-Fragen varsa arkadaşlar onu en başa koyabiliriz. altmış dördüncü kelimemiz die Aufgabe, ödev, iş, görev, problem veya mesela bir matematikteki bir problem kastediliyor. Das ist eine schwere Aufgabe. Bu zor bir görev, ödev, iş şeklinde de olabilir veya zor bir matematik Aufgabe'si de olabilir. Sein olmak anlamına geliyor. Schwer zor, ağır anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar aynı da e takısının geldiğini görüyoruz. Bunun nedeni Aufgabe'nin artikelinin die olması. Bundan dolayı aynı da e takısı geliyor. Ve araya giren nitelendirici kelimemiz de burada schwer, ağır, gördüğünüz gibi e takısı die artikelden dolayı alıyor arkadaşlar.
altmış beşinci kelimemiz der Kurs, kurs anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Der Kurs hört in einer Woche auf. Kurs bir hafta içinde sona eriyor, bitiyor şeklinde de çevirebiliriz. Die Woche hafta, aufhören bitmek anlamlarına geliyor. Burada örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar der Kurs özne durumunda kullanılmış ve aufhören fiilinin arkadaşlar burada ayrılabilen bir fiil olduğunu görüyoruz. Auf takımız cümlenin sonuna gidiyor. Hören'ı burada öznemize göre çekimliyoruz. In einer Woche'de arkadaşlar bir hafta içinde anlamına geliyor. Burada da D D'dan yani bir bulunma durumu, datif durumu oluşmuş arkadaşlar. Wochen'in artikeline bakıyoruz. Wochen'in artikeli die. Die de datif durumunda D olduğu için eine'deki E takısının nedeni die Woche'deki die artikelinin arkadaşlar datif durumunda D'ye dönüşmesi. altmış altıncı kelimemiz aufhören, bitmek anlamına geliyor. Hier hört die Hauptstraße auf. Ana yol, ana cadde, ana sokak burada bitiyor anlamına geliyor. Hier burada, die Straße yol, cadde, sokak anlamlarına geliyor. Burada da arkadaşlar aufhören fiilinin ayrılabilen bir fiil olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi auf takısı cümlemizin sonunda yer alıyor. Ve ikinci kısmımız olan hören'de arkadaşlar burada öznemize göre çekiminin hört olduğunu görüyoruz. Ayrılabilen fiillerde takılarımız arkadaşlar cümlenin sonuna gidiyor. Auf sein altmış yedinci kelimemiz açık olmak. Du brauchst den Schlüssel nicht. Die Wohnung ist auf. Anahtara ihtiyacın yok. Daire açık anlamına geliyor. Brauchen ihtiyacı olmak, gereksinim duymak. Der Schlüssel anahtar, die Wohnung daire anlamına geliyor. Burada arkadaşlar Wohnung'da ung takısını görüyoruz. Ung takılarında artikellerimizin artikellerimiz die oluyor. Gördüğünüz gibi die Wohnung. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman du brauchst, burada du öznemiz, brauchen fiilinin çekimini görüyoruz. Den Schlüssel arkadaşlar brauchen fiilinde akkusatif kullandığımız için Schlüssel'in artikeli normalde der. Der artikeli arkadaşlar akkusatifte değişen tek artikelimiz akkusatif durumunda den oluyor. Yani brauchen'da akkusatif kullandığımız için bundan dolayı bir burada yazıl, yazılış farklılığına gidiyoruz. Yani D artikeli burada den oluyor akkusatiften dolayı. Die Wohnung ist auf. Burada da auf sein arkadaşlar. Sein fiilinin die Wohnung'a göre çekimini görüyoruz. O da ist arkadaşlar. Sonunda da auf açık olmak anlamına geliyor. altmış sekizinci kelimemiz immer, hep, daima, her zaman anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Ich muss immer um vier Uhr aufstehen. Her zaman saat dörtte kalkmak zorundayım. Kalkmam gerekiyor şeklinde de çevirebiliriz. Müssen, mek, mak zorunda olmak anlamlarına geliyor.
Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar burada öznemiz ich, ben anlamına geliyor. Müssen modal verbinin çekiminin muss olduğunu görüyoruz öznemize göre. Ve bir modal verb kullandığımız için arkadaşlar ikinci fiilimiz aufstehen cümlenin sonunda yer alıyor modal verb kullanıldığı için. Dikkat etmemiz gereken en son kuralda vier Uhr yani saatte arkadaşlar gördüğünüz gibi um proporsiyonu kullanıyoruz. Yani ya, saatleri yazarken um yazmayı da unutmayalım burada. altmış dokuzuncu kelimemiz aufstehen, ayağa kalkmak, yataktan kalkmak anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz soll ich aufstehen? Ayağa kalkmalı mıyım? Soll, malı, meli anlamlarına geliyor. Burada örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar cümlemizin başına fiil alınarak ve ardından özne getirilerek bir soru cümlesi oluşturulduğunu görüyoruz. Burada arkadaşlar sollen cümlenin başına gelmiş. Öznemiz ich olduğu için çekimi soll oluyor. Sollen bir modal verb olduğu için de arkadaşlar aufstehen burada çekimlenmeden cümlemizin sonunda yer alıyor. yetmişinci kelimemiz videomuzun son kelimesi. Der Aufzug asansör anlamına geliyor. Örnek cümlemiz In diesem Haus gibt es keinen Aufzug. Bu evde asansör yok. Das Haus ev, es gibt var anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar in diesem Haus bu evde anlamına geliyor. Yani bir bulunma durumu var. Bulunma durumlarında arkadaşlar dativ kullanıyoruz. D D'dan çıkarabiliriz. In diesem Haus anlam olarak bu evde. Haus'un artikeli das, das artikeli dativ durumda dem'e dönüştüğü için arkadaşlar buradaki diesem'deki m takısının nedeni das artikelinin dativ durumda dem'e dönüşmesi. Ve es gibt'te arkadaşlar akkusativ kullanıyoruz. Bundan dolayı keinen Aufzug'da akkusativ oluştuğunu görüyoruz. Aufzug'un artikeline bakıyorum. Der. Der artikeli de arkadaşlar akkusatifte değişen tek artikeldi. Den oluyordu. Yani bu keinen'deki n takısının nedeni der artikelinin akkusativ durumda den'e dönüşmesi. Bu kuralla da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Desteklerinizi, takiplerinizi bekliyoruz. İyi günler dilerim. Çok teşekkürler.